Yoktur. Davud Aleyhisselam nereden ne yapardı? Zırh dokurdu. Dokuduğu zırhtan elinin emeğinden yerdi yani. Allah'tan Allah beni de demircide, kömürcüde çalışmaya muhtaç etmedi de kitap yazıyorum yani. O kitap yazma işi de temiz iş. Temiz iş derken çok yorucu iş. Kömürcü benim kadar yorulmaz. Mümkün değil yani. Beyin tamamen istop ediyor. Benden çalışan 2-3 kişi iskartaya çıkıyor böyle kenara. Beynini tutuyor böyle, yangın var diyor böyle. Hocam diyor, kafan diyor, nasıl diyor. 6 saat, 8 saat. Adam diyor ki artık diyor, hiç anlamıyorum ne yazdığımı diyor. Yaz diyorum sen, anlamana lüzum yok. Ben ekrandan bakıyorum diyorum ama bu ne iş diyor ya. Ya kardeşim ne iş derken Allah vergisi bu. Allah vergisi. Benim işim kolay anlamına gelmez. Kolaysa denemesi bedava. Ama ona göre de değişiriz geliratı. Ben senin tarafa geçersem, senin sana gelen bana gelsin ha.